Selam arkadaşlar. Last Epoch'un büyük sezonu iki Nisan'da geliyor. Şimdi burada önce biraz Last Epoch'u bilmiyorsanız onun hakkında kısaca bahsedeceğim. Sonra da bu değişiklikler hakkında konuşacağım. Bu Last Epoch bir action R P G oyunu. Yani böyle Path of Exile iki, Diablo tarzı oyunları oynuyorsanız o tarzda bir oyun ve tam arasında bir oyun bu arada. Genelde Diablo biraz basit gelir insanlara, çok hızlı biter. Path of Exile'de bayağı bir karışık gelir. İçine girmesi biraz zordur. İçine girmesi biraz zordur. Bu Last Epoch'ta tam arasında bir oyun. Ne o kadar kolay bir oyun, ne böyle çok karışık bir oyun. İçine girdiğinizde genelde çoğu şeyi anlayabiliyorsunuz. Ama ne de böyle Diablo gibi çok az bir içeriğin olduğu, direkt bitirdiğiniz bir oyun değil. Baya baya build'lerin olduğu, içeriğinin olduğu bir oyun. Ve bu oyunun en güzel yanlarından biri, oyun size her şeyi çok güzel anlatıyor. Yani oyun içindeki rehberleri, işte oyun içindeki Wikipedia'sı, bir sürü quality of life olsun. Bu oyunu oynarken bayağı rahat hissediyorsunuz. Böyle sürekli işte açayım Wikipedia'ya bakayım, işte şu uygulamayı indireyim, bu siteye gideyim, bunu yapayım. Bunların hiçbiri olmuyor. Sadece başka insanlardan build bakıyorsunuz. Veya işte anlamadığınız bir şey varsa belki YouTuber'larda falan rehber izliyorsunuz. Onun dışında her şeyi genelde oyun içinde anlatıyor ve on beş tane karakteri var. Çok fazla build çeşitliliğinde olan bir build. Bu oyunun genel sıkıntısı çok fazla güncelleme yapmıyorlar. E, aslında güncelleme yapmaya başlamışlardı ama bu yedi sekiz ay önce şöyle dediler. E, biz işte böyle sürekli güncelleme yapmak istiyoruz ama oyunda düzeltmemiz gereken çok şey var. O yüzden de biz bir yedi sekiz ay güncelleme yapmayacağız. Çok büyük bir güncellemeyle geleceğiz. Güncellemelere ondan sonra devam edeceğiz. Ve burada bayağıdır güncelleme gelmiyordu oyuna. Şimdi ise bu büyük güncellemeye getirmişler ve bu beklediğimize bayağı değmiş gibi duruyor. Last Epoch bu arada ücretli bir oyun. on sekiz dolara Steam'de satılıyor ve parasını sonuna kadar hak eden bir oyun. Bir kere para veriyorsunuz, başka hiçbir şeye para vermenize gerek yok. Yani oyun içinde bile satın almanız gereken bir şey yok. Sonra işte D L C falan gelir. Ona falan para vermeniz gereken işte karakter marakter hiçbir şey yok. Tek bir kere oyuna parayı veriyorsunuz, bu kadar. Ondan sonra hiçbir şeye para vermenize gerek yok. Bu oyun hakkında benim baya baya ayrıntılı rehberlerim var. Hatta bir tane playlistim var Last Epoch diye. Onu da ben açıklamaya koyacağım. Oradan oyun hakkında her şeyi öğrenebilirsiniz. Orada Last Epoch parasına değer mi tarzda bir tane video var. Oyunun diğer mekaniklerini de oradan öğrenebilirsiniz. Ama benim çok sevdiğim, herkese tavsiye ettiğim bir action R P G oyundur. Bu oyun tabi biraz daha yeni bir oyun. O yüzden de biraz sıkıntıları vardı ve en büyük sıkıntısı geldi. Endgame maplerinde yapacak şeyin az olmasıydı. Yani böyle lig mekaniği tarzı çok fazla şey yoktu. Şimdi bu güncellemede onları bayağı güzelleştirmişler. Bu güncellemede neler getirmişler? Şimdi o kısma geçelim. Burada öncelikle yeni bir tane faction eklemişler. Bu faction muhabbeti bilmiyorsanız bu faction aslında skill ağacı gibi düşünebilirsiniz. Endgame'i siz customize ediyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama burada ekstradan bir de Weaver Tree diye bir şey eklemişler. Normalde böyle bir şey yoktu. Bu Weaver Tree ile birlikte endgame artık direkt customize ediyorsunuz. Yani böyle Path of Exile'deki Atlas ağacını direkt eklemişler buraya. Ve bu endgame'de tabii çok daha güzel olacaktır. Farmlarken falan çok daha iyi hissettirecektir. Burada Atlas ağacını da görebiliyorsunuz. Bayağı büyük bir Atlas ağacı gibi duruyor. Burada Tomb of the Erased diye bir şey eklemişler. Burada aşağıya giriyorsunuz. Bir tane işte mezarlık tarzı bir yer var. Ve burada bayağı lig mekaniği gibi bir şey yapmışlar. Yani içine giriyorsunuz. Kendi özel boss'u var. Özel canavarları falan var. O tarzda bir lig mekaniği gibi bir şey eklemişler ki bu da zaten oyuncuların en çok istediği şeylerden biriydi. Burada bayağı bayağı farklı farklı versiyonları var gibi duruyor. Böyle farklı farklı boss'ları var gibi duruyor. Burada Cemetery of the Erased diye bir tane eklemişler. Aslında Tomb of the Erased, Cemetery of the Erased bayağı benziyor. Tomb of the Erased büyük ihtimal maplerde olan küçük versiyonu. Bu Cemetery'de böyle direkt eko olaraktan büyük versiyonları gibi duruyor ve burada direkt görebiliyorsunuz bunların ne olduğunu. Burada bir cemetery'de bu Tomb'un bayağı büyük hali gibi duruyor. İçeride yine aynı şekilde canavarlar var, bosslar var. Yaptığımız mekanik gibi duruyor.
Burada Woven Echoes diye bir şey var. Burada Echo'nuzu modifiye edebiliyorsunuz. Bildiğiniz burada <laughs> Echo'ların yanına kendi Echo'nuzu ekleyebiliyorsunuz. Burada özel Echo ekleyebiliyorsunuz. Sistem de bayağı güzel olmuş. Tabi bunlar daha tam ne olduğunu bilmiyoruz. Burada işte farklı farklı güzel olanları vardır. Bunlar da bayağı endgame'i çeşitli hale getirecektir. Burada maplere bayağı yeni boss eklemişler ve farklı farklı bosslar yapmışlar. Bu bossların hepsi çok güzel duruyor. Sentinel'i komple baştan sona reworklemişler. Baya baya değişikliklerini söylediler işte skill'lerini, skill ağacını falan. Ama daha tabii ayrıntısı yok. Bunu ayrıntıları geldiğinde göreceğiz. Burada Heartseeker'da yeni bir tane Rogue skill eklemişler ve bu sadece Marksman özel bu arada. Bunu Marksman kullanabiliyor. Onu da söylediler. Ve bir tane projectile gidiyor, düşmanları buluyor. Otomatik hedef alıyor falan. Baya güzel bir skill gibi duruyor. Bunu böyle projectile esasını arttırabiliyorsak özellikle baya güzel olur. Burada Champion Enemy tarzı bir şey eklemişler. Bu Champion Enemy'yi seviyorlar bunlar. Bu arada böyle map'te güçlü bir tane rare yaratık gibi düşünün bunu. Bunu burada Exile Mage'lerle yapıyorlardı. Veya işte bu Nemesis bosslarıyla falan yapıyorlardı. Aynı şekilde şimdi Champion Enemy'leri de eklemişler. E, Ve bu Champion Enemy'leri tabii kendine özel Champion modları oluyor. Exile Mage'ler de aynı işte map'te bir tane güçlü rare yaratık istiyorsunuz, kendine özel drop oluyordu. Aynı şekilde Nemesis var, kesiyorsunuz, itemlerinizi falan upgrade yapıyordu. Şimdi bu Champion düşmanları eklemişler. Onları kesiyorsunuz, kendine özel modları atıyor. Tabii modları da falan craft yapmak için kullanabiliyoruz. Burada baya baya mod var gibi de duruyor. Burada bir tane yeni craft gösterdiler ama tam ne olduğunu anlamadık. Yani bir tane itemi sacrifice yapıyorsunuz. Diğer itemi rolluyor ama neyini rolluyor tam bilmiyoruz. Yani legendary potansiyelini mi rolluyor? İtemin modlarını mı rolluyor? Tam resmi bir açıklama yok. Ama burada büyük ihtimal itemin modlarını rolluyormuş gibi duruyor. Ve burada üç tane yeni craft malzemesi eklemişler. Bunlar çok güzel duruyor. Önceki Rune of Weaving. Rune of Weaving, Weaver Will'li itemleri direkt doldurmanızı sağlıyor. Weaver Will'li itemler şöyle oluyordu. Üstünüze giyiyordunuz. Üstüne mesela bir sayı yazıyor, on beş yazıyor. Map'e girip canavar kesmeniz gerekiyor. Siz canavar kestikçe o güçleniyordu. Mesela on beş on dörde düşüyor. Tier bir mod ek. on üçe düşüyor. İşte o tier bir modu tier ikiye çıkartıyor. Tier'ini yükseltiyor. Böyle böyle rastgele modlar ekliyordu bu itemlere. Baya güzel itemler yapılıyordu bundan. Ama bunun için tabii bir sürü canavar kesmeniz gerekiyordu ve bunlar çok fazla birikiyor. Yani bende şu an mesela elli tane falan Weaver Will'li item var. Bunların hepsini böyle canavar kesip yapmam çok vaktimi alacaktı. Burada direkt bunu hızlandırmak için craft malzemesi eklemişler. Modele tıklıyorsunuz, tak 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 direkt modları ekliyor. Baya güzel olmuş bu. Burada Rune of Havoc eklemişler. Bu da şu işe yarıyor. İtemde dört tane mod var. Bu modlar aynı kalıyor ama tierleri kendi arasında değişiyor. O şekilde böyle tierlerini karıştırıyor. Bu da baya güzel bir craft malzemesi bu arada. Oyunda çünkü bazı modların tier yedisini bulmak zor oluyordu. Ama burada işte gamble yapabilirsiniz. Özellikle böyle skill puanlarını tier yedisini bulmak falan bayağı zor. Böyle bir tane tier yedi rastgele mod getirip yanına o modu craftlayıp şansımızı deneyebileceğiz gibi duruyor. Bu bayağı güzel craft malzemesi. İnşallah çok nadir değildir. Onun yanında Rune of Redemption var. Bu da Exalted modu rastgele başka bir Exalted modu değiştiriyor. Mesela itemde işte tier yedi Strength var diyelim. Bunu basıyorsunuz, tier yedi Intelligent yapıyor. Yani bütün modlar aynı kalıyor. O modu değiştiriyor başka bir moda. Fena değil ama bunu çok kullanabileceğimiz yer şimdilik benim aklıma gelmedi. Buna bir tane abuse'layacak bir yer çıkar. Ama şu an tek aklıma gelen şey body armorlar işte veya kafalıklar veya relikler. Onlarda çok fazla unique mod var. O unique modların Exalted versiyonu bulmak zor oluyordu. Bunu işte böyle şansımı deneye deneye belki o mod gelebilir. Ama bu da işte crafting potansiyelinden götürüyor. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Ama büyük ihtimal bunun böyle çok bozuk olduğu, işte modların az olduğu bir yerde bunda böyle kullanıldığı bir yer olur. Onun yanında burada bir sürü item eklemişler. Tabi bazıları bunlar unique itemler.
Bu unique itemler büyük ihtimal yenilik mekaniklerinden ve işte yeni bosslardan falan geliyordur. Bu itemleri ama ben çok anlamadım. Bu itemlerde diyor ki itemi giymeye çalıştığında modları ortaya çıkar. Yani bu oyunda şöyle bir şey var. Bu oyunda bütün itemler yere açık düşüyor. İşte burada kapalı item getirmişler. Bu biraz oyuna çelişen bir şey ve ben çok beğenmediğim bir şey. Çünkü sürekli düşerse bunlar böyle filtrede sürekli göstermemiz lazım. Belki iyisi var mıdır yok mudur diye. Tek tek bunları alıp böyle üstümüze giymeye çalışmak da çok iyi bir design değil bence. Özellikle Last Epoch'ta bu nasıl olacak bilmiyorum. Yani ben bunu çok görünce, görünce ilk başta çok beğenmedim. Ama işte boss'tan falan böyle çok düşmeyen bir şeyse belki o zaman iyi olabilir. Bu itemler güzel duruyor. Tabii nereden düştüklerini daha bilmiyoruz. Burada karakter değiştirme gelmiş. Yani Last Epoch'ta beş tane ana karakteriniz var. Hepsinin üç tane alt karakteri var. Ama bu alt karakterleri kendi aralarında değiştiremiyordunuz. Şimdi bu değiştirme çok isteniyordu tabii. Bunu getirmişler ve burada bayağı kolay duruyor burada. Burada geliyorsunuz, tıklıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Yani bu kadar, başka çok yaptığınız bir şey yok gibi. Bu inanılmaz güzel bir şey bu arada. Last Epoch'ta levellemesi çok zor değil. Yani baştan sona bir karakteri çok hızlı levelleyebiliyorsunuz. Hikayeyi falan direkt zaten geçebiliyorsunuz. Ama on beş tane karakter tek tek kasmak yine tabii bayağı vakit alıyordu. Şu an sadece beş tane karakter kastıktan sonra başka karakter kasmanıza gerek yok. Bu beş karakteri bir günde hepsini doksan level'a getirebilirsiniz. Yani bu oyunda karakter kasması bayağı bayağı seri yapabiliyorsunuz. Bu olay da güzel olmuş. Yani başta hatta bir gün direkt bütün karakterleri kasıp ondan sonra full build'leri deneyebileceğimiz bir senaryo olabilir. Burada bir tane daha yeni craft getirmişler. Set itemlerini koyuyorsunuz. Parçalıyor ve size set shard'ı veriyor. Yani bu set shard'ı ne işe yarıyor daha bilmiyoruz. Yani inşallah sadece geriye bize rastgele bir set itemi vermiyordur. Çünkü set itemleri zaten gereğinden fazla düşüyor. Ama bunları böyle işte fazlalarını parçalamak güzel olmuş. Bu set shard'lar da iyi bir işe yarıyordur inşallah. Inventory'e özel tab eklemişler. İtemlerimizin yanında key'leri koyduğumuz yere eklemişler. Bu key'ler bayağı birikiyordu. Artık stage'de falan bayağı yer kaplıyordu. Onların önüne geçmek için burada özel yer eklemişler. Hepsi buraya otomatik birikiyor. Bu bayağı güzel olmuş. Onun yanında bu Woven Echo'ları için de yeni yer eklemişler. Bunları da işte monolitlere koyuyorduk. Onlar da inventerde yer kaplamasın diye düşünmüşler. Özel tabini ayarlamışlar. Burada yeni bir tane malzeme eklemişler. Bu malzemeyle dungeon'a girdiğinizde direkt en sonuna gidiyorsunuz. Ve bu mükemmel bir şey. Özellikle bu Temporal Sanctum, yani bu Legendary potansiyelle Exalted'ı birleştirdiğimiz dungeon'da tek amacımız en sona gitmekti. Yoldaki canavarlar hiç umurumuzda olmuyordu. O dungeon için bu mükemmel olmuş. Direkt en sona tıklayıp boss'unu kesip itemimizi craft'ını yapabileceğiz. İnşallah bu çok yaygın düşen bir şeydir. Bu oyun için baya güzel bir eklenti olmuş. Ekstradan W A S D eklemişler. Şimdi bu W A S D tabii P O E ikiden sonra bayağı popüler oldu. Çünkü P O E iki bunu çok güzel yapıyor ve Path of Exile ikiye uygun. Path of Exile ikide W A S D şöyle güzel. Hareket ederken skill atabiliyorsunuz. Yani karakteri skill attığında durmuyor. Durmadığı için de W A S D çok güzel çalışıyor. Onun yanında Path of Exile'da Movement skill yok. Sürekli bastığınız bir dash tuşu yok. Sadece space'e basıyorsunuz. İşte atılma tuşuna basıyorsunuz. Öyle olduğu için de W A S D biraz daha kolay oluyor. Ama böyle sürekli kullandığınız bir dash skill olsa W A S D o kadar güzel hissettirmez. Ve işte bu yürürken de skill atamazsak hiç güzel hissettirmez zaten. Burada nasıl yaptılar bilmiyorum. Yani herkes tabii istiyor. P O E ikide gördü. Herkes W A S D olsun istiyor.
Ama W A S D bence güzel yapılırsa ve oyunla uyumluysa güzel olan bir şey. Onun dışında çok da kullanılacak bir şey değil bence. Ha bunları nasıl yapacak deneyip göreceğiz. Zaten bu ilk defa beta testini yapıyorlar. İyisine kötüsüne göre düzenlemeler yaparlar. Burada tabii oyunun en sonunda bir tane ana boss vardı. O ana boss'u biraz daha dengelemişler. Bu boss bu arada bayağı zor bir boss'tu. Ve tek portalınızın olduğu bir boss. Yani ölürseniz tekrar yenisi açmanız gereken bir boss. Ve oyunda çok fazla mekanik var. Burada tabii biraz daha quality of life eklemişler. Büyük ihtimal bu görüntüleri falan biraz daha anlaşılır hale getirmişlerdir. Boss'u falan biraz daha sakinleştirmişlerdir. Ve ekstradan bunun Uber versiyonunu eklemişler. Bu Uber versiyonu tabii bayağı zor olacaktır. Çünkü boss'un kendisi bile biraz zor. Üstüne bir de bu versiyonu daha da zor olacaktır. Ve değişiklikler bu şekilde. Yani bu sezonda bayağı bayağı uğraşmışlar. Yani beklediğimizde değmiş gibi duruyor Last Epoch'ta. Ya burada ben kesinlikle tavsiye ettiğim bir oyun Last Epoch. Böyle action R P G'leri seviyorsanız işte Path of Exile, Diablo şans vermenizi kesinlikle tavsiye ederim. Parasını sonuna kadar hak eden bir oyun. Oyun hakkında dediğim gibi benim bütün rehberlerim var. Oradan açıp merak ettiğiniz yerlere daha ayrıntılı bakabilirsiniz. Ve ben de bundan sonra sezonu gelinceye kadar bunu oynamayı düşünüyorum. Yayınlara gelip oradan da oyunu izleyebilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Bu yeni sezon hakkında sorularınız varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Veya işte siz bu Last Epoch'u bekliyor muydunuz? Bekliyorsanız beklentinizi karşıladı mı? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.